Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için Balkan böreği tarifi hazırladım. Yani dızmana. Yüzeyine böyle enteresan bir sosunu döküyoruz. İnanın ki ortaya muhteşem bir lezzet çıkıyor. Buyurun hemen başlayalım. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, çeyrek su bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta akı, yumurtamızın sarısını ayırdık. Onu daha sonra kullanacağız çünkü. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker ve yarım paket yaş mayamız var. Mümkün olduğunca yaş maya tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar ama evinizde yoksa bir paket toz maya da kullanabilirsiniz. Mayamız iyice eriyinceye dek karıştırıyoruz. 5 su bardağı suyumuz var, pardon unumuz var. 5 su bardağı unumuzu dikkatli bir şekilde ekledik. Kaşığımızla topluyoruz. Daha sonra elimizle birkaç dakika yoğuracağız. Ben de hamurumu birkaç dakika elimle yoğurdum. Orta yumuşaklıkta güzel bir hamur elde edip mayalanmaya bıraktık. Havalar sıcak olduğu için yarım saat gibi bir sürede mayası gelmişti. Spatulamla ortaya doğru katlayarak havasını aldıktan sonra tezgahımıza alıyoruz. Burada bezeleyeceğiz. Ama her zaman söylediğim gibi bezelemeden önce birkaç defa hamurunuzu katlarsanız çok güzel sonuç alırsınız. Katlama işlemleri mayalı hamurlarda çok önemli. Arzu ettiğiniz büyüklüklerde ve sayıda beze alabilirsiniz. Bezelerinizin sayısı kullanacağınız tepsinizle alakalıdır. Ben de mandalina büyüklüğünde bezelerimi hazırladım. Ve şekil vermeye başlıyoruz. Her bir bezenizi tezgahınızda elinizle biraz açıp içerisine peyniri yerleştirip kapatıyoruz ve ters çevirerek tepsimize diziyoruz. Arzu ederseniz patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. Ben her ikisini de denedim. Gerçekten çok güzel oluyor. Ama bu defa peynirli yapmak istedim. Çünkü sahura daha hafif, daha güzel olacağı için. Bu böreklerimizin hepsini tepsimize dizelim. Tepsinize dizdikten sonra elinizle birazcık basarak yayın, daha güzel kabarması için. Şimdi yarım saat tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyoruz. Böreklerimiz dinlenirken biz de sosumuzu hazırlayalım. Bir tam yumurta, bir yumurta sarısı, daha önce akını kullanmıştık. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağı, 1 su bardağı yoğurt ve bir fiske tuzumuzu ilave edip hepsini iyice karıştıralım. Bu böreğimiz gerçekten bu dökmüş olduğumuz sosla çok olağanüstü bir lezzet geliyor. Sevgili arkadaşlar, deneyince siz de fark edeceksiniz. Ve böreğimiz tepsi mayasında 2 kat kabardı. Çok da güzel kabardılar. Şimdi yüzeyine boş yer kalmayacak şekilde sosumuzu gezdirelim.
Arzu ederseniz biraz da susam serpebilirsiniz. Ve böreğimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında 40-45 dakika pişmeye gönderdik. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kabardı ve böreğimiz pişti. Altına yağlı kağıt sermemdeki sebep transfer etmeniz çok kolay olacak. Kenarlardan kaldırın, hemen tabağınıza servis edebilirsiniz. Bunu da hemen belirterek doku testine geçiyorum. Yumuşaklığını şöyle izah etmek isterim. Sanıyorum mayalı hamurlarda olabilecek en yüksek noktaya gelmiş bu börek yumuşaklıkta. Çok çok yumuşak bir börek. İç dokusuyla her şeyiyle gerçekten mükemmel oldu. Yüzeyine döktüğümüz o yoğurtlu sos gerçekten beni çok şaşırttı. Çok çok güzel bir lezzet katıyor. Bakın iç dokusunu oldukça detaylı gösteriyorum. Tekrar koparacağım. İçi bildiğimiz böyle bulut gibi çok güzel bir dokusu var. Tabii ki bunu böyle yetmedi. Size daha detaylı bir doku testi. Basabildiğim kadar bastım ama gördüğünüz gibi en ufak bir hamurlaşma, yapışma hiçbir şey söz konusu değil. Çok lezzetli bir börek. Arzu ederseniz tabii ki buzlukta bir kısmını muhafaza edebilir, gerektiği zaman çıkarabilirsiniz. Hem yapımı çok pratik hem de sunumuyla, lezzetiyle çok çok güzel. Umarım sizler de aynı güzel sonucu alırsınız. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.